Herkese selam. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, Carpe Butik'ten, Carpe mağazasından yaptığım alışverişi göstereceğim bugün size. İnternet üzerinden yaptım. Ee, ilk olarak şunu söylemeliyim. Hava bayağı sıcak. otuz iki derece falan şu an. Ee, vantilatörü kapamak zorunda kaldım. Camı açtım ama dışarıdan da ses gelebilir. Ee, o yüzden lütfen buna şu an takılmayın yani. Hemen geçelim. altı tane ürün aldım. Bu bana yaklaşık iki hafta önce geldi ama e, bunun videosunu çekemedim. Ufak bir sorun da yaşadım. Bunu da anlatacağım. E, hemen yani uzatmayayım bence. İlk baş yaşadığım sorunu da anlatayım. Şimdi ben altı tane ürün aldım. Biri kombin olarak satılıyordu. O yüzden faturada beş tane şey gözüküyor yani. Ama altı tane ürün aldım. Ee, bana geldi kargom, böyle bayağı mutluydum yani hepsini açtım falan. Çünkü kargo geç geldi. Ee, şeyle alakalı değil. Mağazayla alakalı değil, kargo firmasıyla alakalı. Biraz geç getirdiler. O yüzden hani bayağı heyecanlıydım. Açtım hemen. Sonra işte bir anda aklıma geldi. Söylediğim bir ürün yoktu içinde. Yani bayağı bir kontrol ettim. Kargo poşetini, normal gönderdikleri şeyi, faturayı falan. Faturada zaten e, göstereceğim birazdan. Böyle işaretlemişler sarı fosforlu kalemle. E, yani ve gelmeyen ürün de işaretli olarak gözüküyordu ama ürün gelmemişti. Yani çok da problem yapmamıştım. Hani sekiz dokuz liralık bir şeydi ama yine de hani aldığım bir üründü ve gelmemişti yani. <laughs> Sonra işte hemen iletişime geçtim. Dedim sipariş ettiğim ürünlerden biri gelmedi. WhatsApp üzerinden gerçekten çok güzel ilgilendiler. Ee, ürünlerin ve faturanın evet fotoğrafını attım. Sonrasında işte ürünlerin paketlendiği anki kamera kayıtlarına falan bakıldı, bakılacağını söyledi. Ve bana iki gün içerisinde yine dönüş yapıldı. Ee, işte ürününüz kargoya verilmiştir falan, kargoya verilecektir diye. Ürün sonrasında geldi. Hani e, ufak bir problem yaşadılar. O yüzden bu videoyu çok çekmek <laughs> istememiştim. Ama sonrasında hani bu sizin de başınıza gelebilir diye böyle anlatmak da istedim. Gerçekten böyle bir şey olursa hiç hani e, yok beş liralık da on liralık da diye düşünmeden direkt iletişime geçin ve e, hani gerçekten çok güzel bir şekilde ilgilenmeleri hani ürünümün gelmemesindeki oradaki sinir stresimi tamamen yok etti. Yani o yüzden teşekkür ediyorum. E, hemen anlatayım şimdi neler aldım. İlk baş faturayı çıkaralım. Burada hışırtı olacağına eminim yani. Ve buradaki ürünlerden hani taktım, giydim falan <laughs> yani. Çünkü iki hafta geçti ve hani çekmeyeceğim diye düşünüyordum.
İlk olarak şununla başlayalım. Şöyle bir etek aldım. Bu aralar böyle, e, e-girl veya, e, gotik tarzdaki şeyler özellikle hani yaşıtlarım arasında falan gerçekten çok moda. Hani sosyal medyada falan da hep görürsünüz. E, ve Türkiye'de bu şekilde ürünlerin satıldığı böyle çok fazla ba-, mağaza yok. Hani Instagram'daki butikler falan satıyor genel olarak. E, bu da onlardan biri. Şu şekilde bir yeşil etek aldım. Hani bunu aldıktan sonra ailem neden kırmızısını almadın, keşke morunu falan da alsaydım <laughs> diye düşündü dediler. Ama hani ben bilerek yeşil aldım. Fakat size tavsiyem, yani bu arada bunu da linkini aşağı koyacağım. Hani oradan bakabilirsiniz. Ee, uygulamasının, Google'daki hesabının, bütün ürünlerin linkini aşağıda bulabilirsiniz. İşte size tavsiyem, eğer bu eteği alırsanız gerçekten bir beden büyük alın. Yani birkaç santim fark ediyormuş. Hatta iki beden bile alabilirsiniz. Çünkü mesela ım, small'unda atıyorum şu an. Beli otuzsa attım şu an sayıyı. Medium'unda otuz bir, large'ında otuz iki idi. Ee, keşke large alsaydım. Çünkü birazcık dar oldu. Yani ben mi kilo aldım yoksa kalıp mı dar bilmiyorum. Bunu daha hiç giyemedim. Yani pek, e, zaman olmadı da denilebilir veya böyle bu tür kıyafetler çok hoş karşılanmıyor çünkü, e, biliyoruz nedenini. <laughs> Hani tatile gidince giyeceğim. O yüzden daha giymedim. Bunun da fiyatı hemen bakayım. Hmm, otuz liraymış, yirmi sekiz lira. Hemen diğer ürüne geçelim. Şimdi kombin olarak satılıyordu bunlar. Tek tek satılmıyordu. Şu şekilde bir şort. Bu şortu deli gibi giyiyorum. Her gün bunu giyiyorum gerçekten. Yani bayağı güzel batik. Batik çok moda biliyorsunuz. Bu şekilde önü ve arkası. Üst olarak da bu şekilde bir üst yapmışlar kombin olarak. Buraları, e, gördüğünüz üzere zincirli. Böyle sarı dümdüz gelen bir yakası var ve burada Baby Girl yazıyor. Evet, tamam. E, bu üstle alakalı <laughs> şöyle bir sıkıntım oldu. Şu zincirleri, e, bol geldi. Hani direkt tak diye düşüyordum. Ama bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü şuralarında asla gözükmeyeceğine eminim. Birazcık bloggerlık yapayım. Evet. Şuralarında boşluklar var. Ve, e, o boşluklardan hani çok kolay bir şekilde bir tane aletle, adını asla bilmiyorum, <laughs> çıkartıp kısaltabilirsiniz. Ben kendime göre ayarladım. Boyu da bu şekilde. Ama şey biraz beni üzdü. Burasının dümdüz gelmesi, hani üstüne dümdüz durduğu için birazcık garip duruyor. Hani şu kenarları böyle hep katlanıyor. Hani o yüzden alırsanız bu üstü değil de hani belki bu ürünü tek bulursanız almanızı tavsiye ediyorum. Ee, fiyatı Ee, altmış liraymış. Sonrasında aldığım iki tane takı var. Bir tane şu şekilde bir kolye aldım. Aslında gösteremiyorum, bir saniye açmam lazım. Şöyle şurasında bir ay var ve şuraları şöyle zincir yani. Nasıl anlatabilirim ki şu an? <laughs> Choker olarak takılıyor. Ben hani, e, bu aralar hep böyle yazda olduğu için hep askılı giyip buralarım açık kalıyordu. Burası, burasının ismi ne? Böğür mü deniyor? Ne deniyor? E, ve hani choker istiyordum. Ama böyle dümdüz siyah, böyle çok klasik modellerden değil. Yani öyle bir şey de istemiyordum. Bu çok iyi denk geldi. Ve gerçekten bayağı iyi. İsterseniz hani şu, tam böyle choker olarak da isterseniz şu, şu konuşalım. Şu şekilde kolye olarak da takabilirsiniz. Ben bayağı beğendim ve bayağı kullanıyorum. Bunun fiyatı on bir liraymış. Sonrasında böyle birazcık, e, gotik denilebilecek. Zaten gotik bölümünden aldım bu küpeleri. Şöyle nasıl göstereceğim? Yine gösteremediğim bir şey daha. Bir saniye. Bu şekilde siyah kanatlı küpeler aldım. Gördünüz mü? Evet. Ee, bunları gerçekten çok seviyorum. Özellikle hani saçım koyu renkli olduğum için hani saçım salıkken çok belli olmuyor ama topuz veya yaptığımda veya at kuyruğu yaptığımda gerçekten bayağı iyi duruyor böyle kanatlı küpeler. Ve fiyatı da çok uygundu. O yüzden siz de hani alabilirsiniz. Her üründe alabilirsiniz demem peki. Hani gider alırsınız. <laughs> Ee, bunun fiyatı da hmm, on T L'ydi. Ve son olarak işte o sıkıntılı ürüne. Hani gerçekten Beril uğraştığın ürün bu muydu diyeceksiniz. <laughs> Evet buydu yani. <laughs> Bununla uğraştığım için inanmıyorum. Bu şekilde kendime çizgili çoraplar aldım. Yazın ortasında kesinlikle, e, harika olacağına eminim yani. <laughs> Gebereceğim bunları giyerken. Ama, e, bilmiyorum yani. Böyle birazcık şey alışverişi oldu. E-girl, gotik tarz, full böyle bir şey aldım. Ama hani, e, Carpe'de satılan ürünler gerçekten böyle değil. Ben kendim <laughs> seçtim. Hani çok farklı tarzda şeyler de var. Bu tarzda ürünler de var. Hani çizgili, klasik bir çorap yani. E, bunun da fiyatı altı doksan dört yedi T L'ymiş. Ve, ve evet konuşamıyorum. <laughs> Ve evet bunları aldım. Hmm, toplamda altı tane ürün. bir, iki, üç, dört. Evet altı tane ürün aldım. Dediğim gibi ufak bir sorun yaşadım ama gerçekten çok güzel ilgilendikleri için size, e, bu bit-, bu, bu Bu butiği tavsiye etmek istedim ve bu videoyu da çekmek istedim. Ee, aşağıda e, Carpe'nin Google linkini, onun dışında bütün ürünlerin linkini ve iOS ve Android için indirme linklerini de bulabilirsiniz. Ee, onun dışında aşağıya Instagram adreslerinin de linkini koyacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Ee, o zaman görüşürüz.